Çorum Belediyesi tarafından restorasyonu tamamlanan tarihi arastada esnaf yeniden kepenk açtı. Restore edilen dükkanlarında yeniden siftah yapan esnaf, tarihi arastada geleneksel el sanatlarını yaşatmaya devam edecek.
Restorasyon tamamlandı, yeni yerinize geldiniz. Restorasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık yapanların.
otuz metre uzunluğunda, bir buçuk metre genişliğindeki arasta yirmi dokuz dükkandan oluşuyor. Yaklaşık bir yıl süren restorasyon çalışmasıyla ilk günkü görünümüne kavuşan tarihi arasta, esnafın ve arasta ziyaretçilerinin beğenisini topladı.
Eski hali üzerimizde uçuyordu dükkanlar. Yani şu duvarlar yarıldıydı yani. Allah korusun bir sallamada üzerimize yıkılırdı yani.
Arasta esnafı kentin tarihi ve kültürel değerlerinin yaşatılması için yoğun çaba gösteren Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
İsmim Kemal Ceyhan. bin dokuz yüz seksenden beri burada ayakkabı tamirciliği yapıyorum. Baba mesleği. Ee, Arastamızı sağ olsun başkanımız, emeğe geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok şahane bir e, hizmet yapıldı. Hem Çorum kazandı hem biz kazandık. Böyle pırıl pırıl, gıcır gıcır, yeni sıfır kilometre e, bir bina kullanacağız inşallah. Rabbim emeğe geçen herkesten razı olsun. Bu Arasta çok güzel bir Arasta. Ee, komşuluklarımız çok iyi. Arkadaşlıklarımız iyi. Ee, ne bileyim ben, eskinin e, birebir canlı Arasta olacak inşallah.
Canlı bir arasta diyebilir miyiz? Bir esnaf kültürü burada yaşatılıyor.
Çünkü otuz tane dükkan vardı, on tane vardık. O zaman biraz e, boş gibiydi. Ama şimdi inşallah cıvıl cıvıl eski vaziyetine e, yine gelecek inşallah. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle başkanımıza teşekkür ediyoruz. Rabbim işini gücünü rast getirsin.
Öte yandan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın güne tarihi Dikiciler Arastası'nda başladı. Tarihi Arasta'da esnafla kahvaltı yapan Başkan Aşgın, şehrin tarihi ve kültürel mirasını birer birer ihya ettiklerini ifade etti. Başkan Aşgın, Arasta esnafına hayırlı ve bereketli kazançlar diledi.
Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Lillahil Fatiha. Efendim.